sekiz Haziran Survivor iki bin yirmi bir kim elendi? Survivor Türkiye iki bin yirmi bir sezonunun sonlarına yaklaştığımız şu günlerde geçtiğimiz hafta boyunca oynanan bireysel dokunulmazlık oyunu ve ada konseylerinde yapılan eleme adayı oylamaları sonuçlarına göre bu hafta eleme potasında yer alan isimler şu şekilde: ALEYNA Kalaycıoğlu (Kırmızı takım), STEVEN Salam (Mavi Takım), AYŞE Yüksel (Mavi Takım). Eleme öncesi acun ılıcalı, kırmızı ve mavi takım yarışmacılarından, potada olan arkadaşları ile ilgili görüşlerini aldı. Sonrasında, hafta içi oynanacak olan ödül oyunlarından ve ödüllerinden bahsetti. Survivor iki bin yirmi birin sonlarına gelindiğini hatırlatan acun ılıcalı, dokunulmazlık oyunlarının sayısında artış olacağını ve bu pazar bir eleme daha olacağını da söyledi. Ödül oyunlarından birinde kazanan takım ile kendisinin de ödüle gideceğini söylemesinin ardından konseyde eğlenceli anlar yaşandı. Daha sonra acun ılıcalı, eleme adayını açıkladı. sekiz Haziran Survivor iki bin yirmi bir'de, adaya ve hayallerine veda eden yarışmacı, Steven Salam oldu.